Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Neos Kosmos'tayız. Merkeze çok yakın bir daire burası. 66 metrekare. Girişi burası. Giriş bölümü. Girişi böyle. Burada bir hol var. Muhtemelen buraya yeni bitti renovasyonu. Burada bir dolap konulacak. Ayakkabıları koymamız gereken bir yer. Yeni renove edildi. Güzel bir renovasyonu var. Mutfağı güzel. Mutfak bu. Buzdolabı buraya girecek. Burası oturma odası. Aydınlık bir ev. Güzel bir ev. Fiyatını söylememe gerek var mı bilmiyorum. Bu son dönem bütün evler 250 bin euro. Bu konuyla alakalı onlarca video çektim. Gerekli her şeyi biliyorsunuz. Pazar günü bugün. Selam vermiş olayım. Burası bir yatak odası. Doğramalar PVC. Şöyle bir ışıklandırma operasyonu yapmışlar. Hem de rengi kırmışlar. Çok beyaz gözükmesin diye. Banyosu. Burası da başka bir yatak odası. Evrakları hazır. Bir ev. Balkon biraz dar ama geniş. Burasını şehir merkezinde oturan birileri kiralar. 700-800 liraya kiralanır. Burası Airbnb olur mu? Zorlamayla olur. Ama bu evi normal kiralarsanız daha iyi performans alırsınız. Şurada termosifon ve bir ufak depo alanı var. Buraya çamaşır makinesi girecek. Güzel. Yani 250'ye daha kötü evlerde gördüm. Hiç olmazsa bu kendi içinde biraz daha dürüst bir ev.
Ve kötü bir renovasyon yapmamışlar. Ev klimayla ısınıyor. Gizli ışıklandırma yapmışlar. Dolap sayısı yeterli. Yani renove edilmiş evleri gördüğünüz zaman sadece satın almayı düşünmeyin. Buraya kira ile girecek insanın da hayatını biraz düşünün. Çok çok güzel bir mutfak ama 3 tane dolap. Adam kağıtta mı yiyecek? Nasıl yemek pişirecek? Bütün bunları da düşünün. Yani güzel bir mutfak, okey. Ama alacağınız yerinde yaşanabilir bir yer olması lazım. Mesela burada kolon olduğu için klimacı yine burada şakasını yaptı. Bu biraz daha güzel şekilde yapılabilirdi. Veya şuraya konulabilirdi. Bunu iyi düşünmemişler. Daha iyi düşünülebilirdi. Şu tarafa klima konulabilirdi. Neyse yani. Neos Kosmos'ta 66 metrekare ki daha fazla metrekare gibi gözüküyor. 250 bin euroya ikinci jenerasyon bir ev bu. Dediğim gibi yine 150'ye 160'a alınmış. Üzerine 40 bin euro renovasyon yapılmış ve 40 bin euro kar konularak satılacak bir ev. Tabii burada evrakları hazırdır. Sizin işinizi görüyordur. Tekrar tekrar aynı şeyleri anlatmayayım. 31 Nisan dünyanın sonu değil. 31 Nisan'dan sonra da Yunanistan'da evler olacak. Kanun koyucu 250 bin euronun 500'e çıkmasını sadece Atina, Selanik, Mikonos ve Santorini olarak belirledi. Atina'nın bazı bölgelerini 250'de bıraktı, Pire gibi. Atina'nın batı yayındaki semtleri. Selanik'te de bazı yerleri dışarıda bıraktı. 500'den 250'ye alınabilecek. İşte mesela Kalamaria bölgesi 250'de kaldı. Orası da güzel. Mikonos ve Santorini'de zaten 250 bin euroya doğru düzgün bir yer bulamazsınız. Dolayısıyla Atina'nın dışına, Atina'nın diğer yerlerine çıkarak 250 bin euroluk olaydan faydalanabilirsiniz. Panik yapmayın. Burada ne koymuşlar? Burada bir dolap mı var, ne var bilmiyorum. Yok, giydirme bu.
Gizli ışıklandırma. Bu koridorda biraz daha fazla lamba konulabilirdi. Biraz karanlık kalmış. Özellikle bu ahşap bölümle kapattıktan sonra sanki burası biraz karanlık gibi olmuş. 3 tane değil. Bir de bu ortaya bir ışık konsaydı veya çizgi şeklinde bir led konsaydı iyi olurdu. Oraya bir avize çıkış yeri koymuşlar. Evet. Spotlarda biraz cimrilik yapmışlar belli. Onun dışında kötü olabileceğini düşündüğüm herhangi bir şey yok. Olsaydı söylerdim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.